Yükselttim ve 10 seviye yaptım. Şu an 2735 altın kaldı. Zaten Colt main olacağımı söylemiştim. Ve bugün Colt'la savaşlara gireceğiz arkadaşlar. Kazanmaya çalışacağız. Şu an 189 kupamız var. Video dışı az bir şey kastım. Yani çok aşırı kolay maçlar geçmesin diye. Güzelce yükselttim. Hani videoda yükseltecektim normalde ama kayıt almamış arkadaşlar maalesef. O yüzden bu şekilde direkt başlamamız lazım. Her neyse. Şimdi gel buraya. Hay. Ya dur ya dur, daha video başlamadı. Bunu arkadaşlar saymıyoruz, devam ediyoruz. Bak bunu saymıyoruz, tamamen bunu saymıyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ya neyse. Çok önemi yok. Bakalım rakiplerimiz nasılmış. Kolay rakipler. Bu arada arkadaşlar yine gördüğünüz üzere aynı yerde başladık. Yani sürekli aynı haritadan yapıyor arkadaşlar Supercell. Bıkmıyor ya. Ya şu haritayı hiç sevmedim bu arada yani gerçekten. Sürekli aynı tarz haritalar yapıyor. Hani şu bu arada 8 savaşçı kalmış. Şimdi kolayca halledeceğim düşünüyorum. Evet. Bu Frank'i kesmemiz lazım. Şöyle keselim. Sonra ortaya ortaya gideriz. Tamam, hallettik. Ortaya gidebiliriz şimdi. 4-3 savaşçı kalmış zaten. Yani kolay maçlar olacağını düşünüyorum. Bugün işte biraz da Colt kasalım dedik. Bir sonraki videolarda işte Shelly'yi de 1000 kupa yapma yolculuğumuza devam edeceğiz. Çünkü hatta sonraki videoda onu yapmayı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar şu an 750 kupa 800 kupa yükselterek daha güzel bir şey yapacağımızı bekliyorum yani. Ya abi orada bir şey var hani niye? Tamam. Kolaydı maç. Gayet kolaydı arkadaşlar. Şöyle kazandık. Kaç kupa geldi? Kaç kupa geldi? İşte 10 kupa falan geldi arkadaşlar. Tamam, güzel. Bu arada ya bir sonraki videoda şöyle bir şey düşünüyorum hatta arkadaşlar. İşte hani görevler oluyor ya. Görevler karşılığında gizemli star hediyesi alıyorsunuz. İşte onları yapmaya çalışacağız. Öyle bir şey düşünüyorum. 8 tane gizemli star hediyesi açarız. Çok güzel bir video çıkar ortaya. Sonraki videoda da Shelly'yi 1000 kupa yapmamızın yolculuğunda devam edeceğiz. Bu arada öleceğim. Niye böyle bir şey yaptım oğlum ben ya? Dur. Şurayı açalım. Niye açtım bilmiyorum gerçekten. Neyse 12 saniye sonra geri gelecek zaten. Evet. Şimdi bir sonraki videoların spoilerını verdik. Niye verdim bilmiyorum. Neyse önemi yok. Şimdi maçımıza odaklanalım. 4 tane savaşçı kalmış zaten oğlum, bu ne? Bu arada ölecektim. Son anda kurtuldum az önce. 3 savaşçı kaldı. Şurada Bo var. Bo'yu kesmemiz lazım.
Şurada Bo var. Bo'yu kesmemiz lazım arkadaşlar hızlı şekilde. Gel buraya. Tamam, hallettik bunu da. Bir tane ultiye baktı. Karabela mısın nesin? Bir tane ultiye baktı. Neyse. Gel buraya. Neredesiniz? Neredesiniz lo? Gelin buraya. Kaçmayın. Kurtulamazsınız benden. Bo var, Bo var, Bo var, Bo var. Keseriz Bo'yu. Keseriz Bo'yu. Gel buraya. Halledebilir miyiz bu maçı lan? Bak tepeyi anasının el şubesinin de ben... Tamam bakalım. Boş bir şey yaptık. Niye üzücü ifadesi attım bilmiyorum. Yanlışlıkla oldu. Her neyse. Star hediyesi var mı burada daha fazla? Evet, Melek Star hediyesi var. Başka? Star hediyesi. Hadi video şansı. Hadi be. Evet, bitti mi? Bitti. Şuradan. Bu arada görevlerden de bir şey tamamlamışız arkadaşlar. Bunu belli ederim. Star hediyesi. Şak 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 şak. Ender ne ya? Ender ne abi? Tamam, neyse görevler bakalım. Bir sürü yeni mega görev geldi. Şimdi onlara bakmaya uğraşamam. Hadi devam edelim maçımıza. Let's go. Evet, hadi bakalım. Karşımızdaki rakipler kimmiş? Kimmiş? Tamam kolay. Bunların hepsini hallederiz bu arada. Fiyakalı aş. Başka bir şey anladım oyundan. Neyse boş verin. Anlamamış olabilirsiniz. Yani ben niye öyle bir şey anladım bilmiyorum çünkü. Neyse arkadaşlar. Çok fazla sorgulamayalım. Neyse. Tamam, hallettik bunu. Şuradan 8 biti. Şuradaki yükü, ya pardon işte. Onun bunun adı neydi ya? Yük ha, yükü. Tamam. Yükü aldık. Fiyakalı aş öldü arkadaşlar şu anda. Of dur çık. Lan niye adam AFK? Dur neyse kestik. Kestik baba, gelin buraya. Sen ne yapıyorsun orada? Beni yenmeyi mi düşünüyorsun? Hiç başka 4. 5. olmayacağız arkadaşlar. Full birinci davranacağız. Tabii ilk maçı saymayın. Neyse bir şey demeyeceğim ya. Ultisi de oldu yoksa yenerdim bu arada. İlk maçı kesinlikle saymıyoruz arkadaşlar. Lütfen. Lütfen saymıyoruz. Evet neyse. Bu arada 1178'e kaldı ya. Ah be. Neyse bir maç daha oynayalım arkadaşlar. Birkaç maç daha oynayalım öylesine. Hadi bakalım. Colt'larla maçımıza devam edelim.
Şimdi şuradaki sağda bir Colt var, onu kesmemiz lazım. Kesebilir miyiz? Kesebilir. Bu ne lan? Oğlum Belovre o ne öyle? Tamam kestik direkt, bunu hallettik. Şöyle gel buraya. Doruk musun nesin? As. Dur. Halletti bu arada az önce beni. Dibime gelsen öldürürüm bu arada seni. Gel buraya. Uy, güzel kestik. Hiç hasar yemedik hatta keserken. Başladık da sonra yemedik yani. Neyse. Tamam. Bunu da kestik. Çok güzel. Yüklerle birlikte tam 4 yükümüz oldu. Colt seviyorum ya. Vallahi arkadaşlar ikinci main'im zaten Colt olacak. Shield'den sonra. Oha, hepsini isabet ettirdim. Ah be, 39 canı kaldı yoksa. Hepsini isabet ettirdim. Bir tane ultiye bakar be Edgar. Edgar kolay arkadaşlar. Yani çok da değil. <laughs> Neyse boş verin. Bu arada bir tane görev var. Onu bitirip videonun sonuna gelebiliriz. Şöyle bir kredimizi de alalım arkadaşlar. Ben bir kredi var. 100 kredi. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama her gün videolar atmaya çalışıyorum. Bu şu ana kadar 3. günü. Yani böyle atacağım arkadaşlar. Çok edit yapmayacağım ama okuldan kaynaklı çok edit yapmayacağım arkadaşlar. Okul bittiğinde yine edit ve montaja önem veririm. Sadece kesilmesi gereken yerleri keserim en fazla şu an yani. Gel buraya, Belle misin nesin bilmiyorum. Gel buraya, tamam. Ha, kimsin lan sen? Kim oğlum bu? Yükleri alıyor terbiyesiz. Oğlum bu nasıl Crow lan? Ya ben şey Kenji Menji bir şey başka bir şey zannettim. Oğlum bu nasıl Crow? Ya bu Crow değil bu arada, başka bir şey. Ya yükleri aldırıyor da umurumda değilsin bu arada. Yükleri al. Sonra ben de senin yüklerini geri almayı başaracağım. Cordelius vardı bu arada orada. Oğlum bu nasıl Crow ya? Bu Crow mu bu arada? Başka bir şeydir arkadaşlar. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu hangi karakter? Ananı yok. He Tara lan, Tara, pardon arkadaşlar, Tara'ymış ya. Ne bileyim Crow ne alaka ya, 2 saattir ben de onu diyorum ama. Uy. Uy. El Primo'yu da halletseydik. Yani El Primo aslında yakına geldi. Yoksa biz onu yenmiştik bu arada. Şu görevi bitirdik bu arada. Çok iyi. Normalde videonun sonuna gelecekti de bir maç daha yapasım var ya. Uy, iki tanesi geldi. Çok iyi. Oo, Frank de geliyor lan. Evet, bir sonraki videonun konusu belki de budur. Belki de gizemleri açacaktım ama. Frank'i de bir ara kasarız arkadaşlar. Gerçekten Frank'i seviyorum çünkü. Stu mu Frank mi? Bence Frank bu arada gizemli karakterimiz açılıyor. Kim açılıyormuş hemen bakalım.
Hadi çık artık, gel artık tamam. Tara mı Mortis mi Gene mi? Burası soru abi ya. Ama Tara da çok güzel bu arada. Ben Tara'yı çok beğenirim. Ama eski Mortisçilerden Mortis diyorum arkadaşlar. Sonra değiştiririz yani belki. Aga hiçbir şey çıkmadı, yok. Yok ya, of neyse. Evet, şurada da açalım. Bakalım ne varmış. Evet. Çok iyi. 4835 oldu. Bekle hatta. Colt'u da tam yükseltelim mi be? Olur be abi. 5000 altın ama. Hiper şarjını alamayacağız. Max seviyeyi yaptık ama. O bir kesin. Hadi bakalım son bir Colt'la bir maç daha atalım arkadaşlar. Hem 11. seviyede denemiş oluruz yani. Max arkadaşlar. Bunun üstü yok. Sadece hiper şarj almadık şu ana kadar. Yıldız gücünü dahi aldık. Neyse. Şimdi şurada Daryl var. Şurada yükler var. Önce yükleri alalım. İnsanlara sataşmadan önce yükleri alalım abi. Çok iyi vuruyoruz zaten. Bakar mısın? Şu taramalı tüfek gibi yani zaten. Çok seviyorum ya. Şu Colt'u gerçekten seviyorum. Neyse. Eskiden de seviyordum. Şu anda da seviyorum. Ama eskiden sevip şu an sevmediğim. Eskiden arkadaşlar ben garip şekilde Poco seviyordum. Sonra <laughs> arkadaşlar Poco'yu seviyordum. Evet, Poco'yu seviyordum. Yani Poco'yu sevenlerden az var arkadaşlar. Poco'yu çok seven yok. Yani ne kadar Poco sev kullandım ben anlamadım. Neyse. Gel buraya. Tamam. Hallettim bunu. Uy, bir tane ultiye bakar lan bu Colt'lar. Çarpı. Her neyse. Oğlum ben dislike'ı niye almıyorum lan acaba? Dislike daha çıkmadı galiba. Aslında çıkmış olması gerekiyor. Ananı ben nasıl ya ulti atsaydım yenmiştim bu arada onu. Ya, halletmiştim. Elbette. Eskiden başka ne seviyordum lan ben? Hiç de hatırlamıyorum. Neyse. Önemi yok arkadaşlar. 200, 2216. Tamam, hadi artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Size seviyorum. Bay bay.